Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım, izleyenlerim adına niyetlendim. Siz kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım neler söylüyor bize bugünkü açılımımız. Hep birlikte dinleyelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle tabii ki de hepimizin birbirinden farklı sınavları elbette ki var. Ve biz burada öncelikle şunu söylemek isterim size. Kolektif açılımı uyanlar sizin, uymayanlar evrenin olsun diyorum. Özellikle geçmiş tarafında kalan, hayır gelecek tarafında kalıyor bu. Bir yol niyetindesiniz. Buradan bir mesajı var bu açılımımızın bize yolla ilgili. Neyse halimiz o çıksın falımızda diyorum. Şöyle güzelce bir rahatladı içimiz diye. Açıkçası rahatlama hali var bu fincanda. Evet, yollarınız var. Bakın bu her falda da söylediğim gibi bu sizin geçmiş tarafınızda ve sizin yaşadıklarınıza dair bir mesajı var. Ve anlaşılan o ki niyetiniz özellikle geçmişte halledemediğiniz o yolla ilgili bir şeyleri çözümlemek, yakın bir vakitte geçmişte kalan, şu an gösteren bir yol, yolla alakalı alışveriş, gidiş, geliş, bir fikir, bir haber, bir gitmek durumunda kaldığınız bir durum var. Şimdi ne diyor bana bu fincan? Oldukça rahatladığınızı söyleyebilirim. Büyük sıkıntılarınızı geride kaldığınızı söyleyebilirim. En azından verdiğiniz bir mücadele olmuş. Bu mücadeleyle ilgili de bazı dönüşler almışsınız. Almışsınız diyorum, çoğunu attınız. Ve fincanımızın gelecekle alakalı olan kısımlarında gördüğünüz üzere gittikçe rahatlayan şu öbek olarak sıkıntı yaptığınız şu öbeğinizden rahatlayacağınız gelişmeler olduğunu söylüyor. Şimdi bir para bekliyorsunuz. Yalnız kaplumbağa olmuş bu para. Gelse gelememiş, gitse gidememiş, bir sıkışıp kalmış. Ağır ilerleyen bir para mevzunuz olmuş. Artık siz de diyorsunuz ki şu borcu bir ödesem, şu evi bir alsam, şu parayı bir tamamlasam, şuradan bu parayla ilgili şu çıkışımı alsam dediğiniz bir şey. Çok da güzel gelişmeleriniz olmuş arkadaşlar. Bu yol size kalp yaratmış. Kalbinizde görüyorum, tertemiz olarak görüyorum. Bu da şu demek. Gerçekten bu kalple alakalı size söyleyebileceğim şey şu. Siz bunu beklemiyormuşsunuz. Kaplumbağa gibiymiş ya. Bu kaplumbağa gibi olduğunuz gördüğüm şey sizin için net bir şekilde güzel bir haber, uzaktan bir yol ve sonrasında sizin istediğiniz gibi olmasıyla tertemiz bir kalp.
Elinizde bir maşa var. Siz bu şey olduktan sonra birini korkutmaya çalışmışsınız. Sanki böyle maşa var da böyle bir köpek görseli var orada arkadaşlar. Çok bir hırlayan bir türden. Dost diyemiyorum dolayısıyla. Hayatınızda birisine siz bu gelişmelerden sonra abayı göstermişsiniz, sopayı göstermişsiniz. İşte bir bununla da bir karşı tarafı korkutmaya çalışmak. 15 Haziran 15 arkadaşlar, net 15 yazıyor şurada, yalnız elimle çizsem ancak bu kadar 15 yazabilirdim. Şimdi sizin sadece bu ayın 15'i ile ilgili bir hayaliniz var ama hani birazcık da olmaz ki ya, tutar mı ki ya, gelir mi ki ya, yapar mı dediğiniz bir kuruyorsunuz hayaliniz ve aydınlıkta aslında olacak. Çok güzel bir gözyaşı döktüğünüzü görüyorum. Haziran'ın 15'inde bugün neyi niyetleniyorsunuz bilmiyorum. Ama 15 Haziran olduğundan eminim. O hafta sizin için bir dönüm noktası, bir S harfinden gelen bir haber, S, A harflerinden gelen bir haber ya da o kişiyi etkileyen bir olay sonrasında sizin bir gözyaşı dökmeniz. Sonrasında arkadaşlar ya bir tanışma yaşayabilirsiniz biriyle ya da bir köklenme yaşayacaksınız. İlişkide köklenme veriyor. Karşılıklısınız, sonra bir dala binmişsiniz, bir dala konmuşsunuz da yine aynı şekilde S harfi bariz belli. Şurada bir S var, aynı S'yi şurada da gördüm. Bu kişinin, ilgili kişinin isminde, soy isminde, mesleğinde, şehrinde bilmiyorum S harfi var. Şimdi hani şu oyuncak atlar vardır ya, böyle binersin bir sağa bir sola, bir böyle bir böyle sallanır çocukların oyuncak atları. Sizin bir tane kısmetiniz var ama sadece siz sallantıda görüyorsunuz bu işi. Özellikle parayla ilgili bir çuval, Noel Baba'nın kesesinin arkasında tuttuğunu ama onun içi para dolu olduğunu düşünün. Birisi böyle para kesesi tutuyor gibi ve bu sallanan atla alakalı bir para kesesi. Belirsizlik var. Bir sağ bir sol yapıyor bu at. Biraz cılız, tay gibi çıkmış hatta. Çok şahlanmış bir atınız var. Muradınıza ereceksiniz diyemesem de bu bir tay ve bir hayırlı sonuçlar verecek bir gelişme. Ve elinde yani bir kese. Şimdi siz burada çift olarak bir dala konduğunuzu, S harfindeki bir insan olduğunu, hemen onun yanı başında parayla ilgili bir şey tuttuğunu ve bu parasal konu aslında kişinin kısmetli olduğunu söylüyor. Tayınız buna bağlı, birbirlerine bağlı bir görsel bu. Aslında kısmetli bir insansınız. Hani şey diyebiliriz, ikiniz de kısmetlerinizi birleştireceksiniz. Burada iki kişi var. Gerçekten birisi almış Noel Baba gibi, karşınızda da siz önce bir konumlanmak, önce bir başlatma enerjisi veriyor.
Bu tay sizin için bazen değişkenlik gösterse de bazen dengesiz ya da tutarsızmışsınız gibi olsa da bu iş, bu ilişki, bu iletişim, bu iki ortaksa ortaklığınızı kurarsınız. Abi kardeş ortak bir arsa alacaksanız da olabilir. Yani burada her şekilde şunu söyleyebilirim size. Ben burada çok net bir şekilde şunu görüyorum. Siz burada almanız gerekeni alırsınız arkadaşlar. Karşılıklısınız. İkinizin de cebinden para çıkıyor. Ya evlilik kurulması adına ya da evliyseniz bile karı koca bir ortak bir şey verip bunun amacına ulaşırsınız. Yani ikinizin de emeği olacak. Sadece iki tane çocuk mu var? İki evladınız mı var? İki bakmakla mükellef olduğunuz kişi çıkmış burada. Süzülüyorlar adeta ikinizin arasında. Bu nedir? İki yeni evlenecek olan insanlar daha önceki evliliklerinden var olan çocuklarıyla alakalı soru işaretleri olduysa da tay olarak da olsa istediğiniz gibi birebir olmasa da %100 diyemem ama %90 olur. Yani hayalleriniz, istekleriniz, hedefleriniz %90 olur, %100 değilse bile. Sonuçta bir murada ermişlik var orada. Sonrasında kafa kafaya konuşup daha sakin olduğunuzu görüyorum çünkü. Bir Edirne'nin N'si harfiyle tekerlekli sandalyede olan bir yakınınız mı var? Belden altı tutmayan birisi mi demek? Birisine yardım edeceksiniz. E harfi görüyorum. Tam sizin kafanızda bir cesaret göstereceğiniz çıkmış. Bu E harfi sizin hayatınızdaki hasta olduğunu bildiğiniz, belden altı tutmayan, bacak sorunları yaşayan. Ya düşünün ki tekerlekli sandalyede görseli şu demek. Sen bu insana ayak olacaksın. Sen bu insana destek olacaksın. Bu insanı sen ittireceksin. Bunu da ne zaman görüyorum biliyor musunuz? Haziran sonunda E harfindeki bir insana hani şu kısmet dediğim, ortaklık dediğim, iki kişi sanki arada kalıyor, süzülüyor. Böyle bir rahatlamanız var dedim. Parasal konuları netleştirmiş olacaksınız ama karı koca ikiniz destekleyerek tam da Haziran'ın bitiminde E harfindeki bir insana çok ciddi bir rahat, yani yardım edeceğiniz çıkmış. Şimdi şunu söylemek isterim haricinde. Buradaki S harfi var burada. Bu S harfiyle siz yepyeni bir sayfa açıyorsunuz. Yepyeni bir düzen kuruyorsunuz. Arkadaşlar birisi sizin baş tacınız ya da siz birisinin baş tacısısınız. Ve böyle yükselerek gidiyor burası. Yani ben burada yükselen bir siz görüyorum. Haricinde siz birbirinize çok uyumlu. Ben burada iki kardeş olduğunuzu varsaysak, iki masada çalışan arkadaş olduğunuzu varsaysak, yanı başınızdaki dostunuz arkadaşlar, siz birbirinizi çok tamamlayan iki insan olarak çıkmışsınız. Birinizin hatasını bir diğeri, bir diğerinin hatasını öbürküsü mutlaka kapatıyor. Birbirlerini sırtlıyorlar, taşıyorlar diyebilirim açıkçası.
Şimdi kimin taşınmaya niyeti var? Bir arabaya gidip de bir taşınma, bir ev değiştirme niyetiniz olacak sizin. Özellikle Temmuz ayında birisine yardımınız olacak. Sonrasında kendi hayatınıza yöneldiğinizi, taşınıyor olduğunuzu görüyorum. Daha doğrusu sanıyorum ki birisinin hani böyle artık şey derler ya, türküsünü sen çağır, evren sana onu getirir, gönderir. Sanki siz böyle bir araba mı alalım diyorsunuz? Birisinin çok taşındığını demiyorum ama arabasını görüyorum. Araba niyetiniz varsa bu bir araba demektir. Yani çok böyle tekerlekleri de var böyle bayağı araba niyetiniz varsa bu kişi bu arabayı alır diyor bu açılım açıkçası bana. Sizin birlikteliğinizden gayet hoşnut olmayan bir insan var. Böyle siz bu ikili olarak bu insanı bayağı dikkatini çekiyorsunuz. Çok temiz kalpleriniz var ya. Yani bu temiz kalbi, mutluluk kalbi de değil de çok temiz kalpli bir insansın sen diyor burası bana. İş yerinde siz bir kürsüye çıkıyorsunuz. Bu kürsüde bir konuşmacı oluyorsunuz, bir ifade ediyorsunuz. Karşınızda iletişim kurmak zorunda. Yine böyle şey gibi, somurtkan şirin gibi mutsuz bir insan yüzü görüyorum. Siz de bir parasal konunun üzerine çıkmış bir konuşmacı edasıyla sanki bir kürsüdesiniz gibi bir şeyler anlatıyorsunuz karşı tarafa. Aranızda A ya da N, A, A, N, N, A harflerindeki bir insanla konuşmanız var. Öyle bir konu ne konuşacaksınız bilmiyorum ama bu işin yankıları en az 15 gün sürer. Yani öyle bir yankılanacak bir konu hali var ki burada. Yani sen burada net bir şekilde insanların, yani bariz bir şekilde insanların seni dinlediğini görüyorum diyor bu fal. Yani insanlar etkisi altında kalıyorlar. Hani dua ederler. Siz bir şey başlatacaksınız, size dua edecekler. Aşkla alakalı net söylüyorum. Birisi birisinin baş tacıdır. Birisi bu ikili birbirleriyle bağlıdır. Bu ikili sıkıntıları birlikte aşmışlardır. Burada bu evlilik devam eder. Bu ikilinin ilişkisi devam eder. Yaşadıkları sıkıntıları adeta çok büyük bir olgunlukla herkes kendi, bu benim sıkıntım, bu da benim sıkıntım. Yani kimse senin annen senin annen demiyor da sanki tamam bu benim annem, tamam bu da senin annen. Yapacak bir şey yok. Bunlar annelerimiz. Gel biz hayatımıza devam ediyoruz. Bu kapıyı kapattığımız zaman bu hane bizim hanemiz der ve çok olgunlukla sorunları hallederler. Şimdi diyeceksiniz ki ben bekarım. Ya burada bir kısmetiniz var sizin. Ve inanın bana bu kısmetiniz sizin adınıza çok hayırlı bir insan. Yani çok çok hayırlı ya. Hani böyle evlilik dost başına diyeyim size. Çünkü insanlar şey yapacaklar. Konuşmalarını Bariz bir şekilde kendisini çok güzel anlatan insanlar ve ilişkileri çok güzel ilerleyecek bu ikilinin diyor. Burada ailesel sorunlarınızın olduğunu, daha doğrusu ailesel anlaşmazlıklarınızın, şöyle ben dedim ya hani çok rahat bir Temmuz var dedim. Hani böyle bir yolunuz açılacak, baş tacısınız dedim. Şimdi orada bir rahatlama var. Belki bir yere gideceksinizdir. Kafa dinlemek içindir o araba. Bir yere gittiniz, kafa dinlediniz. Çünkü şöyle bir Temmuz ayında bir rahatlık geçer de şu Ağustos ayına doğru burada yine bir ailede arkadaşlar bu ikili anne babaysa da abi kardeşse de birbirlerine çok bağlılar. Yani bu ikilinin senin karın benim kocam gel bizim kardeşliğimizi bozalım falanlar yok. Varsa idi de eğer bir karışıklık yaşanmış orası. Herkes birbirleriyle konuşuyor gibi. Yani herkes buradaki o bağ, hani benim kardeşim yani aylarca yıllarca görüşmeyeyim ama o dünya bir yana kardeşim bir yana bağı var burada. Bir de bir 4 rakamı var burada. Aslında 45 yazıyor baya baya. 4. 5. Ne bu? Yani 45 gün sonranız diyebiliriz. Bu da ne zaman yapar? Yani Haziran desek Temmuz'un 15'inden sonra diyebiliriz bunu ama. Çünkü ben bunu Temmuz'da rahatlık, sonrasında biraz karışıklık olarak görüyorum. Ya bir 45 gününüze belli ki tekabül ediyor burası da. Yani 1,5 ay sonranız için ailede ama o ikili affederler birbirlerini ya. Onların ikisinin de önleri çok ciddi anlamda açık bu anlamda. <coughs> Evet arkadaşlar ben aslında insanlar da sanki zamanında birbirlerinin arkalarından çok konuşmuşlar. Kötü yani ay işte benim kardeşim de hayırsızdı, benim ablam da şöyledi, benim kardeşim de burada falan gibi konuşmuşlar. Sonra bunların araları toparlanınca millet konuşuyormuş gibi çıkmış daha çok. Yani bak neler dediler neler hala konuşuyorlar gibi düşünün bunu. Böyle bir konuşma enerjisi alıyorum yani orada. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Bugünkü açılım bana bunları söyletti. Dilimin döndüğünce de rehberlik etmeye çalıştım. Hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bir kere ilk gün itibariyle desteklerini esirgemeyen bütün enerjinize sağlık. Hepinizin arkadaşlar, bütün arkadaşlarımın enerjisine sağlık. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Şunu söylemek isterim. Tabii ki de ben her yeni bir gün yeni bir bakımla karşınızdayım. Karşılıklıyız, sizin falınızı ve yüz yüze sohbet ediyormuşuz gibi hissettiğim bir alan burası benim için. Ki en keyif aldığım alanlardan bir tanesi. O yüzden enerjinize sağlık diyorum arkadaşlar. Gönlünüze sağlık diyorum. Şunu söylemek istiyorum her şeyden önce. Zaten yaşadıklarımız mutlaka sınavlarımız oluyor ama umudumuzu yarınlardan yitirmeyelim. Bir inişimiz varsa mutlaka bir çıkışımız olacaktır. Burada hayat bizlere sürprizler sunuyor. Bazen sınıyor, bazen dövüp, bazen seviyor diyebiliriz. O yüzden umudunuzu yarınlardan yitirmeyin diyorum. Ve bugün kapalı olduğunu düşündüğünüz kapınız sizin için neyse bir gün elbette ki açılacak. Yani şer dediğimiz şeyin karşılığı mutlaka bir hayıra dönecek arkadaşlar. Bunu unutmayın. Haricinde de şunu söylemek istiyorum size.
Tabii ki de bir kere şöyle bir şey var. En yakınlarımızdan bazen darbe alıyoruz ya, o çok yaralayıcı. Beddua etmeyin, büyük laf kullanmayın, döner dolaşır yaşarsın diyor bu enerjilere. Zaten bir kişi kime ne yaşattıysa aynısını yaşamadan göçmeyecek bu dünyadan. Sen içini rahat tut diyor yani hayat. İlahi adaleti teslim edin, siz onlara benzemeyin. O enerjiyi siz üstünüze almayın diyorum. Herkes gönlünün ekmeğini yesin derim. Ben beddua etmeyen biriyim, size sadece tavsiyemdir. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin ve herkes kalbinin ekmeğini yesin diyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıklı kalın ve hepiniz arkadaşlar hoşça kalın.